Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kardeşime, yani bu kardeşime e, etkinlik bileti çıktı.
Bunlar.
Aa bak bunu da açabilir.
Bunu açmak var.
Bunu da açabilir. Harbi diyor. Arkadaşlar kardeşime e, şans eseri bir e, şey çıktı. Premium bilet. Dur sesini aç. Lan durun durun. Almayın almayın. Dur dur. Dur almadan önce bir kardeşimin şansına. Dur. Bekle lan şunu bir yüksek. He tamam.
Oyunun sesini kız.
Şöyle arkadaşlar. Lan dur sen toplama.
Ben toplayacağım.
Bu toplayacak. Hadi al. Bu direkt pantolonu aldı ama.
<laughs>
Şöyle.
Alttakini tıkla.
Şu alttakini de al. Nasıl, sevdin mi premium biletini?
Sevdim.
Tamam.
Elma.
Dur şimdi dene bir.
En son en son da kostüm olarak şu mu gelecek?
Hı hı. Ha dur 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 dur.
Dur. Zırhın yarısı.
Şu anda yok. Şu an.
Şu zırh. Dur şu anda. Üstü aldık mı?
Üstü şurada. Altı da burada.
Başka yok.
Daha kanadı gelecek. Şöyle arkadaşlar, hatta dur. Eve git. Ama başkalarında yıldız gözükecek. Mes
Arkadaşlar, ee, arkadaş list, listeye atın. Yayından da takip edin arkadaşımızı.
Dur hatta dur şeyini bir göstereyim hele. Nickini bir.
Loy yoy. Arkadaşlar bunu yazın arkadaş arkadaşlık listeye takip e, yayında da takip edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir tane takipçisi var. O kimmiş? O da prenses diye biriymiş. Şey, arkadaşlar bunu takip edin.